Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Yusif. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün D L S iki bin yirminin para hilesini buldum. Aslında bulmuştum daha önce. Ama sonra bir şeyler oldu. Zaten D L S üstünde duruyor yani. Hilelere izin vermiyor. Şimdi bir reklam izleyelim. Reklamı siz görmeyeceksiniz. Evet. Reklam izleyemedik lan. Neden? Bazen oluyor. Bak böyle oluyor. Bazen reklam bile hiç gelmiyor bu günlerle bende. Bilmiyorum sizde oluyor mu? Evet, şu an videoyu dışarıda çekiyorum. O yüzden dışarıdan size ses gelebilir. O yüzden özür dilerim. Şimdi bakın. D L S'yi buradan kapatıyoruz. Buradan her şeyi kapatalım. D L S'yi kapattık. Şimdi bende Nastroyka yazıyor. Ben Rusya'da yaşadığım için telefon da Rus telefonu. O yüzden her şey Rusça ama sizde ayarlar yazacağız. E, ayarlar yazacak. Daha doğrusu ben Türkçem iyi değil. O yüzden de özür dilerim. Şimdi şuradan uygulamalar kısmında bende Priloženiya i Uvadil. Evet, işte bir şeyler yazıyor. Priloženiye giriyoruz. Ee, D L S iki bin yirmi var. Bende zaten her zaman oynadığım için D L S yazıyor. Buradan Хранилище. Sizde ne yazıyor ya? Evet, Türkçe'de bilmiyorum Хранилище. Yani buradan geçmişi temizleyeceğiz. Bakın otistik geç. Zaten ben Rus telefonu olduğu için de bilmiyorum. Şimdi anlatabildim mi ama yani bildiniz siz. Buradan ayarlara girip D L S'nin geçmişini temizleyeceğiz. Ve D L S'yi kapatmıştık. Şimdi yeniden D L S'ye girelim bakalım. Reklam gelecek mi? Bakalım şimdi. Arkadaşlar güncelle diyor. Ben şu an güncelledim. Neden böyle söylüyor anlamadım ki ben. Bakalım sonra güncelleriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sol, benim açımdan sol, belki sizin açınızdan sağ olabilir. Sağ ya da sol alt köşede böyle otuz coin plus ücretsiz, buna tıklıyoruz. Buradan reklam, reklam sesi. Allah kahretsin reklamı. Reklam sesini kapatalım. Buradan evet, reklam çıktıktan sonra size otuz coin veriyor. Bundan bir önceki videomda bir uygulama vardı. Öyle bir şey yoktu bence. Ben denedim çünkü başka tür olmadı. Bakın. Ee, e, işte burada DevTools. Bak DevTools. Buraya giriyorduk. Ee, Dekomple. Dekomple. Şimdi D L S'yi kapatalım. Dekomple'ye girdikten sonra burada burada D L S'yi buluyoruz. Ve ben e, bir, birkaç kere dekomple bastığım için R dekomple diyor. R dekomple'ye basıyoruz.
Evet, Redo kompleye bastıktan sonra yağmur da yağmaya başladı. Evet, ıslanacağız biraz burada. Ev kalabalık olduğu için biraz o evde video çekemedim. Burada biraz bekliyoruz. Bu evet can sıkıcı biraz. Burada beklemek falan insanın saatlerini alıyor. Yani bir saate iki bin üç bin kasabilirsiniz. Ben zaten oyunun nasıl söylesem söyleyemedim. <laughs> Kelimeyi bulamadım. Evet. Komple yaptıktan sonra D L S'ye yeniden giriyoruz. E, Facebook'a bağlandık. Daha sonra buradan bakın gördüğünüz gibi yine diyorum sağ ya da sol alt köşede ücretsiz otuz coin var. Yani ne kadar isterseniz bu buradan para kasabilirsiniz. Ne kadar isterseniz para kasabilirsiniz buradan. Yani e, sadece biraz zaman alıcı, bir de can sıkıcı olabilir. E, zaten oyunun e, oyunu sevenler bunu göze alacak yani ben düşünüyorum bunu. Ben zaten her gün yapıyorum. Yani en az bir yarım saat falan bununla, bunun üstünde çalışıp bir iki yüz iki yüz ne ya? iki bin üç bin K coin kasabiliyorum. Şimdi reklam gidiyor. Siz reklam görmüyorsunuz. Ben göstermiyorum reklamı. Reklamı kapattıktan sonra bakın ya bu da geldi. bin beş yüz on dört oldu. Yeni transfer yapmak istiyorum. Alexandro ve e, Alex Sanchez. Alex Sanchez almak istiyorum ama e, defansa da ihtiyacım var. Ya şimdi bunları ben zaten oyun videosu çekmiyorum. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ olun.